Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Aliağa Belediyesi'ne gelen kutuyu açacağız. Bugün bunu yapacağız. Biliyorum fazladan video atamıyorum. Bu yüzden bunu yapacağız. Şimdi açalım hadi.
Öyle. İşsizliğe var, çoluk çocuk var, çalışma
Arkadaşlar bekleyin.
Bir yerden teklifli geldi.
<coughs> Tamam, bu kadar kolaydı.
Çalışayım mı, çalışmayayım mı, kendim için bir şeyler mi yapayım?
Ya, neden her şey bu kadar kötü kokacak?
Enflasyon diye düşündüm.
Neyse.
Hazırlık bak beş yıldan beri yapıyor.
Şu yok, bu bölümü kaldırmayayım.
En azından çocukları için şey yapıyor.
Şu kapağı atayım en azından.
İşte ben de bir yerden başladım, bir yerden olmazsa olmadı devamı var.
Şimdi içinden neler çıkıyor? Şöyle göstereyim ilk olarak.
Güzel şeyler var.
İçinden şöyle bir iki, hatta iki tane anahtarlık çıkıyor.
Kendisine bıraktım.
Görüyorsunuz. İki adet anahtarlık ve tamam, ben bunların yerlerine koyayım.
Müdahale olmuyorum zaten.
Hatta çıkartayım ya. Zaten bunu da açacağız da. Hatta kapağı, kapağı geri istiyorum. <laughs> Neyse. Başka ne var? Aa, kalem, tamam. Kalem işimize yarar. Yani not almak için falan işte arkadaşlar.
Ee, abim ne demiş?
Şimdi biraz ilginç ürünlere bakın. Mesela aa, şunun gibi bir termos. İçine bakalım. Kokuyor mu? Çünkü bir koku geldim de. Termos kötü kokuyor. Yani böyle buram buram fırından yeni çıkmış plastik kokusu gibi çıkıyor ya. Annemin yakılması gerekiyor bunu. Aa! Neyse. Aa, tam iyi şeyler çıktı.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu sefer.
<laughs> Çıkartacaktın, gösterecektin.
Anne sus!
<laughs> Ne gerek var diye. Ay anneciğim özür dilerim.
Dur şimdi. Heh, tamam işte. İhtiyacı olmayan kablolar işte. Bir tane şey var. Minik. Ay, tutamıyorum hepsini. <laughs> Dur. Şöyle göstereyim. Allah lan. Hmm.
Ne gün aradı seni? Sen bana ta- gününü söyle bir bakayım.
Şöyle arkadaşlar. Aa, bir tane mikro U S B, mikro U S B kablosu, bir tane şöyle Type, Type C kablosu var.
Şeyde bir Ocak'ta aradı onu.
Şöyle ve özel bir tane kablo var. Apple'ın Lightning kablosu.
Fark ettim sonradan bana sordu.
Yani böyle Lightning biliyorsunuzdur Apple'ın işte.
Söylememiştim de bana da Aras bayağı ne gün?
Neyse, benim işe yarar bir tane olabilir. Zaten bir tane tabletim vardı.
Cuma
Micro U S B onun için iyi. Type C de e, telefonumu kullanırım bildiğiniz gibi. Lightning'i bilmiyorum yani, başka bir cihazımı alırım. Tamam, şu kabloyu şöyle yapayım.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Sanki annem olmasın istiyor.
O kaşarlı hemen üstünden şey yapıyor.
Tamam şöyle yapayım, tamam.
O da kendisi yapıyordu.
Başka ne var? Şöyle. Aa son tamam. Son, aa.
He.
Evet bu da Kuzey Ege'nin yüksel yükselen yıldız Alea. Bu da şarj cihazı. Bekleyin. Aa telefonum zaten oradaydı doğru. Ee, baba bek bekleyin arkadaşlar, bir tableti getireyim. Arkadaşlar tableti getirdim. Üzgünüm yani telefondan çekiyorum artık. Ye- bir tane videomu telefonla çekmek zorunda kalıyorum. Bir tane telefonla da yani telefonla gösteremiyorum, tableti göstermek üzereyim. Şimdi tabletimin şarjı tam micro U S B. Yani Type-C olsaydı daha iyi olur.
Olmaz ama yani ben
Neyse artık bunu açın şöyle bakın.
gelemem de.
Tabletimi bir micro U S B gibi kabloya
En azından hastanedeyken geleyim istiyorum.
takabilirse takıyorum.
Bir gün mü kalacaksın?
Şöyle.
Için geleyim.
Ee, burada açıklamalar linkine koymayacağım, haberiniz olsun. Böyle işte. Şimdi
Yani bir gece, bir öncesi gece yatacaksın, bir önceki gece çık, iki gün yatacaksın.
şöyle taktım. Evet, şarj ediyor şu an arkadaşlar. Bakın şu anda şarj ediyor.
Hastanede oldum hastanede gelemedim ben.
Şimdi başka bir cihaz kullanmak istiyorum.
Baktım bir hafta orada geri uçağa binip
Ee, bilmiyorum, Lightning'le uygun bir şeyim var mı? Bekleyin bir. Arkadaşlar şimdi bir tane iPhone altı buldum. Biliyorum yani iPhone altıyı çok kullanamıyorum. Allah. Neyse düşsün bana ne ya. Bakın şurada zaten kırığı var. Bu telefonu zaten çok kullanmıyorum. Bir şarj edelim. Lightning ile şarj ediliyor. Şöyle bir Lightning kablosu gibi takıyorum işte. Zaten arkadaşlar bir tane şey var bakın. Şarj oluyor. Şöyle takıyorum. Bakın şarj oluyor ama ne? Neyse senin kutuna geri koyacağım arkadaşlar. Bunu da yani iPhone, iPhone altının kılıfın bile söktüm ya. Kılıfı bile gitti. Zaten bu kılıf onu koruyamıyordu hiçbir zaman.
zaten. Çarşamba pazartesi bir gün falan yatar.
Koruyamaması da ne yapalım, kötü oldu. Şöyle kapatıp şuraya atıyorum.
Aa, aynen yirmi yirmi
Attım işte arkadaşlar. Siz görmediniz ya, neyse artık. İşte burada tablette şarj oluyor şu an.
pazarda pazartesi yat.
İşte şarj olabildiği <laughs> kadar işte. Telefonum burada çok değil. Burada benim telefonum Android olduğundan dolayı Type-C, Type-C kullanamayacağım. Haberiniz olsun yani. E şöyle geri de alayım. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. İki tane var. Bekleyin biraz.
Var telefonda.
Arkadaşlar bir tane kablo bulmak için PlayStation beşimin şarj kablosunu kullanacağım. Umarım yüzümüzü karaya çevirmez. Tamam. Şöyle ah, yaptım. Biliyorum çılgınca bir şey de. Bir denemek istedim işte. Şimdi bir DualSense'e getireceğim. Ben bir onu şarj eder midir? Ona merak ediyorum. Şöyle. Buradaydı.
Kim iyi ki?
Hangi müziği ki?
Heh.
Hangi müziği?
Tamam arkadaşlar, DualSense'e getirdim. Şöyle deniyorum.
Kim mahvetti? Ha, sınavlar.
Sanırım yok, şarj etmiyor galiba.
Beni de hayat mahvetti.
Burada PlayStation beş açıl kutu açılımında güzeldi. Yani bu cihaz tam tamına iki adet şeyi şarj edebiliyor. Yani bu hariç, anladınız zaten. Neyse ben ama yine de şey olabiliyor. Yani ama, ama buradan PlayStation beş de göstereyim. Şöyle. Yani arkadaşlar şöyle durun. Ben bunu yer, bunları yerine koyayım. Videoyu kapatayım.
Avukatlık sınavlarını açıkladı değil mi?
Şöyle.
Nereydi kız?
Arkadaşlar düşündüğüme göre galiba, yani tam benim fikrim de yakında bir Xbox alabiliriz, haberiniz olsun. Belki onun videosunu da çekerim. Yani şu an tam söz vermiyorum. Yani. Eh, tamam, şu kutuyu da artık geçelim.
Savcılığı sen ne yaptın, düşündün mü?
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.